Dün Diyarbakır'ın etkili isimlerinden bir tanesi, iktidar cenahından Ensarioğlu, Galip Ensarioğlu bir açıklama yaptı gün içinde. Sonra sosyal medyada yüz binlerce paylaşım yapıldı. Çünkü yaptığı açıklamaların böyle yenilir yutulur tarafı yoktu. Apaçık bir göndermesi vardı. Fakat o kadar çok konuşuldu ki, infial yarattı ki akşam saatlerinde Habertürk'te düzeltmeye çalıştı. Besbelli ki Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı, AK Parti'nin yetkilileri de devreye girmişler ve Ensarioğlu'yla konuşmuşlardı. Bugün üzerine gideceğimiz konuşmalardan, detaylardan, inceleyeceğimiz açıklamalardan bir tanesi Ensarioğlu'nun açıklaması. Şimdi o çok konuşulan, çok tartışılan açıklamalara geçelim. Biraz sonra onun Habertürk'teki düzeltilmiş halini de sizlere aktaracağım.
Soruşturma da gizlilik var. Ayrıca son aşamaya gelindi. Yani bizlerin bazen bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü ailede, yani bizim dostlarımız, konu çok hassas bir düzeyde olduğu için onların da onları da çok fazla üzecek bir şey söylemek istemiyoruz. Ancak maalesef Narin'in, Narin kızımızın cansız bedenine ulaştıktan sonra onun üzerinden daha somut ve çok hızlı bir şekilde faillere e, e, ulaşmak üzereyiz.
Şimdi akşam ben de izledim onu. Habertürk'teki açıklama düzeltmeye çalışıyor ama düzeltilecek bir tarafı yok ki. Bazen diyor biliriz, konuşamayız, bazen biliriz, görürüz ama söyleyemeyiz diyor. Açıklayamadıklarımız olabilir diyor. Acaba ne biliyordu, ne açıklanamamıştı? Nitekim aileyi tanıyoruz diyor. Akşam Habertürk'te de söyledi. Evet, aileden tanıdıklarımız var diyor. Ailenin bir bireyinin AK Parti'den siyaset yaptığını söylüyor. Hani başka başka iddialar vardı vesaire vesaire. Aile geniş, güçlü de bir aile. Ensarioğlu düzeltmeye çalıştı açıklamalarını. Biraz sonra hem bunu hem sonrasındaki açıklamalarını da detaylı olarak aktaracağım.